Baylar bayanlar merhabalar, sevgiler saygılar, umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Sana da merhaba. Benimle Oynar Mısın'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir, umarım hayatınızda her şeyler yolundadır, ne bileyim aldatılmamışsınızdır, motorunuz çalınmamıştır ya da hala çalışıyordur. Benim gibi süspansiyonunuz patlak değildir. Her sette kıçınız kırılmıyordur. Umarım, umarım, umarım. Servis Bey dönebilir miyim? Teşekkürler. Benimle Oynar Mısın'ın yeni bölümü, birbirinden enteresan, acayip 7 ayrı sorumuz var. Bu soruları sizlere açıklamalar bölümünde söyleyeceğim. Dilerseniz yorumlarda sizler de kendinize göre soruları cevaplayabilirsiniz. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu eğer beğenirseniz beğenmeyi ya da beğenmemeyi unutmayın. Hadi başlayalım. İstediğin herhangi bir şehirdeki sokak, park veya meydana adın verilecek olsaydı hangisini seçerdin? Yani bir motorlu olarak buna muhtemelen şey demek doğru olur değil mi? Şunu da kapayım. Şile yolu. Değil mi? Ya da o şey de vardı. İnsanların benim çok gitmemi istedikleri bir Manisa kavşağı var. Mesutcan kavşağı. Yok lan öyle olmaz. Bizimkiler dalga geçiyor oğlum, Mesutcan yavşağı falan. Ha, olmaz o. Tabii Şile olur. Şile <laughs> olabilir. İkinci soru. Para dışında sonsuza dek sahip olabileceğin bir şey olsaydı ne olmasını isterdin? Bak bu zor soru. Bu zor soru. Neden diyeceksin? Şu anda her birimizin aklından geçtiği gibi ilk akla gelen ne? Motosiklet. Ha, motosikletim olsun tamam. Sınırsız. İstediğim kadar. Ulan para olmadıktan sonra o motorun benzinini nasıl alacaksın bir, bakımını nasıl yapacaksın iki. Yani ve çok abaza bir insan olduğunu varsayalım. Kadın erkek fark etmiyor. Sınırsız partner istedim mesela, ona da para lazım. Ya biz hayatta her şeyi para için yapıyoruz ya en nihayetinde. Ha ama şey olabilir bak. Tamam ben bu sorunun cevabını buldum. Para dışında sonsuz sahip olabileceğim bir şey olsaydı onun huzur olmasını isterdim. Çünkü şöyle bir düşününce de huzur da endgame değil mi? Yani şunu düşünelim, para kazanıyoruz tamam. Peki en nihayetinde ne için para kazanıyoruz? Ya da para kazandığımız zaman ne oluyor? Daha huzurlu hissediyoruz değil mi? Daha kafamız rahat oluyor. Bu keyifli bir şey. Buradan gideceğim ya, yeter. Sürekli aynı yerlere gidiyorum. Bu daha keyifli bir şey. Evet, buna huzur diyebilirim. Para dışında sonsuza dek sahip olabileceğim şey. Üçüncü soru!
Geçmişte istediğin bir dönemde ya da dönemde ve yerde yaşayabilecek olsaydın hangi zamanı ve mekanı seçerdin? Ya ben bunun üzerine çok düşünen bir insan değilim. Yalan yok. Hani ne bileyim. Şey olabilir belki. Rönesans dönemi olabilir belki. O da çok sanat aşığı olduğumdan değil de ne bileyim. Yani aklıma ilk o geliyor. Ama şey Osmanlı... Bir dakika, burnum kaşınıyor. Ama Osmanlı olarak Rönesans'ta olacaksam eğer, Osmanlı olarak Rönesans'taysam şey diye kesin dalga geçerdim. <laughs> Ne oldu lan, niye kaçtınız batıya falan. Ya onu muhtemelen yapardım. Tutamayabilirim kendimi. Benzinimiz de bitiyormuş. Rönesans ya olabilir. Dördüncü soru. Başına gelmiş en mutsuzluk veren olayı anlatman istenseydi hangi olayı anlatırdın? Ben bu sorulara bildiğiniz üzere videoyu çekmeden evvel bakınıyorum. Bak bu sorunun cevabını 10 dakika düşündüm. Ulan ne desem ne desem. Şu aklıma gelmiyor çünkü. Mutsuz bir, yani çok mutlu bir insan olduğumdan değil, hayır. Tam tersine. Eğlenceliyimdir tamam da gerçek anlamda çok da mutlu bir insan değilim en azından hayatımın şu noktasında. Lakin şunu fark etmeye başladım. Ben galiba mutsuz anılarımı, trajedilerimi falan gömüyorum <laughs> bilinçaltıma. O yüzden bu soruya hakikaten bir cevap bulamadım yani. Mutsuz olduğum bir an. Hakikaten mutsuz olduğum bir an. Bilmiyorum. Muhakkak vardır ama <laughs> kesinlikle hatırlamıyorum. Peki. Bir yıl boyunca ıssız bir yerde yalnız başına yaşaman gerekseydi nereye gitmeyi seçerdin? Issız bir yerde yalnız başıma. Şey olabilir ya. Isle Man TT adasına gidebilirim. Aynen. Bak orası güzel olabilir. Ama istediğim olanaklar da sağlanacak yani. Öyle yok yani. Ya bir motorum olacak. Benzinim olacak. Ya ben bütün gün o adayı döner döner dururum anasını satayım yani. Issız bir yer istiyoruz madem. Orası da ıssız bir ada. Teknik olarak bir ada. Isle Man TT adası olabilirdi, evet. Altıncı soru. Çok trafik anneciğim. Efekan gözünü öyle kal.
Ay ne oluyor, ne oluyor? Buradan gideyim mi ya? Zaten oraya gitmiyorum ki ben teknik <laughs> olarak. Altıncı soru. Hayatının geri kalanında bir fabrikada çalışacak olsaydın ne üreten bir fabrikada çalışmak isterdin? Bu arada biri bok biri kaka, bu nedir ya? Her yer trafik. Ne üreten bir fabrikada? Motosiklet üreten bir fabrikada çalışmak isterdim. Ama o da şey böyle seçkin bir fabrika olması lazım. Mesela Ducati fabrikası, anladın mı? Çünkü hayatımın sonuna kadar orada çalışacağım ve uzun bir süre çalışacağım. İşte yeni bir model çıktığında hop ilk ben göreceğim. Hatta mümkünse alacağım. Bir de yeni teknoloji var mesela motorda. Artık her neyse yeni ne çıktıysa ilk ben göreceğim falan. Güzel olurdu. Bir de ben şu işte manetlerin yüksekliğiyle, efendime söyleyeyim süspansiyonların ayarıyla falan filan çok oynayan bir tipim. Fabrikadan çıkarken hepsini böyle bir bızıklardım. <laughs> Tabii canım. Ya alan bu normalde böyle değildir deyip bir onu ayarlayayım dediği zaman tamam işte bak birine daha manet ayarlamayı, efendime söyleyeyim süspansiyon ayarlamayı öğretmiş oluruz, ne güzel. Fena mı? Bence çok güzel. Yokum gelir. Bu yol nereye gidiyormuş? Hadi gidelim. Niyo. Niyo. Dön bakayım. Hop. Niyo. Bir daha, bir daha, bir daha. Hop. Su. Fuck. <laughs> Lastik direkt böyle oldu. Benimle oynar mısın? İkinci bölümün son sorusu. İnsanüstü bir güce sahip olacak olsaydın bu hangisi olurdu? Şimdi para eden bir gücüm olması lazım. Mesela uçayım desen ne yapacaksın ki? Ya UPS'e kanatlı kurye diye mi gireceksin? Ne yapacaksın yani? Ya da çok hızlı koşayım desen. Çok hızlı koşarak nasıl para kazanılır ki? Aa, yine kargo. Yine bir yerden bir yere. Ama sürat kargonun kesin yüzü olursun. <laughs> He. Yanınızda. Ha. Kesin olursun. Ya çok güçlü olayım desen. Ya ne yapacağım? Parkta milletin çocuğunu mu eğleyeceksin anasını satayım? Aferin, vere, vere, vere. Ama jonglörlük yapıyorsun değil mi? Ya çocuğun birini bir atıyorum böyle, diğeri hop 3 tanesini çeviriyorum böyle. Yani çok güçlü olsam bu sefer de mobilya taşıtırlar. Yok olmaz. Acaba benim içimde küçük bir nakliyeci mi yatıyor arkadaşlar? <laughs> Ben niye her şeyi taşımacılığa bağladım? Ha şey olabilir ama. İnsanüstü bir güce sahip olmayı isterdim. Şey güce diyorum, insanüstü bir zekaya sahip olmayı isterdim. İşte uçan araba icadı olacak. Ha, tamam oğlum tasarımı bende onun ya falan. Sonsuz enerji üreten bir batarya. Tamam icat ederiz. CG'cileri ortadan kaldırmamız lazım.
<laughs> O zeka her şeye yetecek diye bir şey yok. Umarım sevmişsinizdir. Umarım bu bölüm hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bana süper teşekkürle bağış göndermek isterseniz videonun altından gönderebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Orada küçük bir tane kalp var. Oradan yapabilirsiniz. Yeni video paylaştığımda haberiniz olmasını istiyorsanız da rica ederim bu küçük şeyi açın. Hop, götümü atayım biraz. Bu küçük çam var bir tane. Cana basın, cana. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Böyle yapınca rapçi gibi oldu. Yeah. Come on son.